Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi altı Mart Cumartesi İddaa tahminlerinde Winners T V'de beraberiz. Cumartesi günü için toplam altı tane maç önerim olacak. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Her zamanki tavsiyelerimi yapayım. Maçların içerisinden aklınıza yatan maçları seçip değerlendirin. Mümkün olduğunca kuponlarınıza az maç koymaya özen gösterin. üç maç tercih etmeniz benim size tavsiyemdir. Dileyen ufak miktarlarda altı maçın tamamına da gene kupon yapabilir ama öncelikli olarak size tavsiyem buradan beğendiğiniz, aklınıza yatan üç tane maçı seçip kuponunuza koyun. Bizim paylaştığımız her videoda, verdiğimiz her tahminlerde böyle üç maç seçip ilerlerseniz emin olun çok fazla kazandığınızı göreceksiniz. Şimdi toplam altı maç seçtim cumartesi günü için. Herkesin bildiği üzere milli maçlar olduğu için bülten zayıf ve alt liglerden bulabildiğim en iyi tahminleri, bulabildiğim en iyi maçları bulup çıkartabildiğim en iyi tahminleri çıkartmaya çalıştım. Ee, son bir hafta kaldı. Önümüzdeki hafta sonu itibariyle normal ligler normal bültenine dönecek. O zaman normale döneceğiz ama aralıklı gidiyoruz bu dönem. Çünkü gerçekten de bülten kısıtlı ve zor. Olabildiğince doğru maçları yakaladığımızda bunları sizlere öneriyorum. Cumartesi sadece YouTube'dan paylaşımımız olacak. Bu videoda altı tane maç tahmininde bulunacağız. Pazar günü ise Instagram'dan bir kupon paylaşımımız olacak. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayalım. YouTube'dan da gene takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım diyorum. Şimdi sırasıyla maçlarımıza geçelim. İlk maçımız İngiltere Ulusal Ligi'nden Wrexham Dover Athletic mücadelesi. Son sırada Dover Athletic, Wrexham ise dördüncü sırada ve ikinci sıradaki Chesterfield arasında sadece bir puan fark var ve maç eksiği var Wrexham'ın, yani üst lige yükselmek için çok önemli bir mücadele veriyor. Özellikle rakip Dover oldukça formsuz, dört maçlık bir mağlubiyet serisi var. Burada ev sahibi ise oldukça iyi bir durumda, özellikle iç sahada çok kuvvetli, çok etkili bir takım. Ben burada Wrexham'ın Dover Athletic'i çok rahat yeneceğini düşünüyorum. Oranlardan da görüldüğü üzere zaten maç sonucu bir oynamak olanaksız çünkü oran yok. Buradaki benim size de önerim ilk yarı bir. bir otuz üç oranı var ilk yarı birin. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ben ev sahibinin ilk yarıdan öne geçip istediği skoru almasını bekliyorum bu maçta. İkinci maç gene aynı ligden, İngiltere National yani Ulusal Lig'den Stockport. Stockport'u hatırlayacaklar takipçilerimiz. Yine geçen hafta yani yirmi iki Mart'ta e, deplasmanda oynadığı mücadelede Kings Lynn Town karşısında maç sonucu iki olarak önermiştik ve üç sıfır kazanmıştı. Galibiyet serisine devam etmişti. Özellikle de deplasmanlarda gerçekten Stockport inanılmaz bir takım, inanılmaz net galibiyetler oluyor. Çok güçlü, çok kuvvetli.
Rakibi ise Eastleigh takımı, ligin on dokuzuncusu ve oldukça formsuz bir durumda görünüyor. Ev sahibi son üç maçını kaybetti. Hatta bir tık daha geriye gidersek son beş maçının dördünü kaybettiğini, bir galibiyeti olduğunu görüyoruz. O galibiyette ligin formsuz ekiplerinden on altıncı Wealdstone karşısında olmuş. Yani form grafiği hemen hemen kötü, hatta çok kötü diyebileceğimiz bir takım ev sahibi burada. Lider Stockport karşısında direnebilmesi çok zor görünüyor. Burada bir deplasman galibiyeti bir otuz orandan kesinlikle denenir. Maç sonucu iki bu maç için banko tercih olur. Bir tık oran artırmak isteyenler klasik yine bir ilk yarı iki tahminimizi de e, kullanabilir. E, ama hiç risk almak istemeyen e, takipçilerimiz bu maçta maç sonucu iki bir otuz orandan doğrudan kuponlarına yazabilir. Üçüncü maçımız şimdi Kuzey İrlanda birinci Lig. Gerçekten bu milli arada benim keşfettiğim, bulduğum ve beğendiğim güzel ligler Kuzey İrlanda ligleri. Hem Premier Ligi hem de Championship Ligi Kuzey İrlanda'nın denediğimiz, aldığımız bahislerde bize full kazandırdı. Hiç kayıp yaşatmadı. Bugün de kalan dört maçımız da zaten bu liglerden olacak ve inanıyorum ki gene güzel geçecek bu ligler. Welders Arts mücadelesi. Arts takımını gene çok yakından biliyorsunuz. on dokuz Mart'ta Knock Breda ile iç sahada oynadığı maçta iki buçuk gol üstü olarak önermiştik ve beş iki tam yedi golle sonuçlanmıştı maç. Bu maçta benim tercihim gene iki buçuk gol üstü. Özellikle deplasman takımı gerçekten de çok gollü maçlar oynuyor. Atıyor, yiyor, her türlü skoru çıkartıyor. Ev sahibine baktığımızda onun da son dört maçının iki buçuk gol barajının aşıldığını ve karşılıklı gollerle iç sahada özellikle etkili bir serisi olduğunu görüyoruz. Bu maçta da tabii ki doğal olarak beklentimiz goller. Gollere yönelmekte fayda var. Tercihim iki buçuk gol üstü, bir otuz yedi oranı var iki buçuk gol üstünün. Günün güzel tercihlerinden olacağına inanıyorum bu maçın. Gene Knock Breda. Az önce bahsetmiştik. Hafta sonu Arts'la oynanan maçta bahis almıştık. beş iki biten maçta üst demiştik. Gene karşımızda Knock Breda. Bu sefer karşısında da Institute takımı var. Gerçekten de burada ev sahibi de yine ligin golcü takımlarından birisi. Bu maçta gene gollü geçmeye son derece aday görünüyor. beş ikilik galibiyetinin ardından ben burada ev sahibi Knock Breda'ya bir kez daha güvenip bir kez daha iki buçuk gol üstü önermek istiyorum. Zira son dört maçının tamamının üç buçuk gol barajını bile aştığını söylemeliyim. Hatta şöyle bir baktığımda yirmi sekiz gol çıktığını görüyoruz. Son dört maçında bu takımın gerçekten de inanılmaz bir veri görünüyor. Öte yandan deplasman takımı son maçını beş bir kazandı iç sahada. Onlar da karşılıklı gollerin, üstlerin takımı diyebiliriz. Son altı maçının dördünde gol barajları aşılmış. Ben burada bir kez daha gollü bir maç bekliyorum. bir otuz bir oranı var iki buçuk gol üstünün. iki buçuk gol üstü bence günün güzel tercihlerinden olur düşüncesindeyim.
Ve gelelim Dungannon takımına. Gene iki maçları bize kazandıran bir takım, ev sahibi takım burada. Son iki maçında rakiplerini ilk yarıdan galibiyet oynamıştık ve iki seferde kazandırmıştı bize. Kaybederek kazandırmıştı. Bugün ben gene kaybederek kazandıracağını düşünüyorum. Formsuz bir takım formsuzluğuna devam ediyor. Deplasman takımı e, gerçekten de e, inişli çıkışlı bir formu var gibi görünüyor. Son altı maçında dört kez kazanıp iki kez kaybetmiş. Ancak kaybettiği iki maç ligin ilk iki sırasındaki takımlara, özellikle lider Linfield'e deplasmanda üç iki kaybederken bulduğu iki gol onların da iyi bir takım olduğunu gösteriyor. Ben burada ev sahibi Dunganon'un formsuzluğuna karşın deplasman takımının rahat bir galibiyet elde edebileceğini düşünüyorum. Maç sonucu iki oranı bir yirmi yedi. Doğrudan ben bunu bir yirmi yediden maç sonucu iki olarak sizlere öneriyorum. Ligin dördüncüsü deplasman takım burada üç puanı cebine koyar ve evine döner düşüncesindeyim. Son maç Linfield liderin maçı. Biraz önce Linfield'dan bahsetmiştik. Ee, gerçekten de çok formda, çok güçlü bir takım. Ligin en iyi takımı açık ara ve karşısında bu sefer lig sonuncusu var. Warren Point takımı. Burada ev sahibinin bence hiç ama hiç şansı yok. Son altı maçını kaybetti. Son maç beş iki iç sahada kaybettiler. Deplasman takımı ise beş maçlık bir galibiyet serisi var. Ligin lideri çok kuvvetli bir takım. Son maçlarında iç sahada beş sıfır kazandılar. Orada ilk yarı bir oynamıştık ve bize kazandırmıştı. Gene burada ilk yarıdan bize kazandıracağına inanıyorum. Bu kadar zayıf, formsuz bir takım karşısında deplasman takımı Linfield'ın ilk yarıdan maçın skorunu lehine çevirip maçı kazanmasını bekliyorum. Bu yüzden bu maç için tercihim bir elli orandan ilk yarı iki olacak. Günün yine güzel tercihlerinden olur. Toplamda altı maç paylaştık. Ee, en başında söylediğim gibi maçlarımızı değerlendirip içinden beğendiğiniz üç tane maçı kuponlarınıza ekleyin. Bizi takip etmeyi, mümkünse videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bugün yani yirmi altı Mart Cumartesi YouTube kanalından tahminlerimizi paylaştık. yirmi yedi Mart Pazar günü Instagram'dan bir kupon paylaşacağız. Bunu da takip etmeyi, gene paylaş, yapacağımız paylaşımları beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol şanslar. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.